Evet arkadaşlar, e, sezon bir bölüm iki e, başladık videomuza. E, şuradan geçmeye çalışıyoruz şimdi. Bildiğiniz gibi ikinci katı yapacağız. Şimdi buraya bir girelim. Heh. Şimdi burası terakotadan, terakotadan yapıldı. O zaman hmm, quartz bloğu alıyoruz arkadaşlar. Şimdi biraz ee, quartz bloğunu alalım. Bak quartz, tamam. Ee, mavi cam da alalım. Ee, mavi camlarımız şuradan aldık. Burada bu kısımda aynı mı? Evet aynı. Tamam. Şimdi başlayacağız. Ay. Ee, evet arkadaşlar, böyle yapacağız. Şimdi bu kesme kısmı olacak. Evet arkadaşlar, işimiz bitti. Şimdi buraya e, te, e, siyah terakota koyacağız. Yani ben seviyorum işte.
Evet arkadaşlar, yaptık işte. Çok güzel görünüyor. Şimdi burayı e, strip planks, stripped wood'la yapacağız. Böyle ben seviyorum ondan. E, ve biraz daha güzel görünür. E, bunu çıkartsak iyi. Ay. Heh. Evet arkadaşlar, e, bugünkü biraz hızlı bitti. O yüzden içini böyle güzel güzel süsleyeceğiz. Önce yatağımızı böyle güzel bir koyacağız. Ee, benim en sevdiğim lime yatağı çünkü e, benim en sevdiğim böyle YouTuber Dream. Onun da rengini çok seviyorum. Bir de onu da tavsiye ederim. Çok güzel Manhunt videoları yapıyor. Şimdi şundan alalım. Yani <laughs> belki biraz uzun sürer bunu yapmak. Yani bunu yap, e, yatağımı yapmak. iki, üç. Şöyle, şöyle. Evet.
Güzel oluyor. Sizin de gördüğünüz gibi. Heh, şu an biraz uyuyalım. Bu arada e, gece olduğunu da bilmiyordum. Yağmur bitti. E, şimdi burada ne yapabiliriz? Heh, belki aslında düşünüyorum biraz. Buraya böyle e, güzel şeyler falan yapabiliriz. Mesela güzel büyüleme yeri yaparım. Yapalım. E, ben ne kullanacaktım? Heh, oyunca e, ejderha kafası ve hmm, bize bir de prizmarin alacağım. Büyüğünden. Çünkü büyü benim en sevdiğim. Yani burası sırf büyüleme için kullanılacak kısım. Şöyle. Bence güzel oldu. Ejderha kafasını da unutmadan. Heh. Süper. E şimdi alıyoruz. Hızlıca. Evet, çok güzel oluyor. Heh. E, güzel büyüler var mı? Bilmem ya. Sonra bakarız. En azından böyle güzel görünüyor. Başka ne koyabiliriz? Hmm, mesela heh. Şuradan şöyle bir yer yapsak bence güzel olur. Şöyle.
Güzel gidiyor. Ve bu taktiği siz de kullanabilirsiniz. Yani böyle güzel evler falan yaparsınız sevdiklerinize ya da böyle büyülersiniz. Güzel ev yaparım diye iddiaya girersiniz mesela. Bayağı iyi şeyler yaparsınız. Hatta belki e, arkadaşlarınız sizden örnek alır. Şöyle güzel bir şekilde. Şöyle birazcık şöyle koysak. Şimdi çitimizi alıyoruz. Bize gerekecek. Güzel olması için. Ve oldu. Heh, şimdi şuraya hmm, dinlenme yeri falan böyle güzel şeyler yapacağız. Böylece işte güzel olur. Slab'lerden bunu alsak olur. Gerçekten güzel gidiyor yani. Ay. Yani ben böyle bakmadan yaptığım için böyle oluyor. Böyle. Böyle. Heh. Oldu. Ve arkadaşlar yani videomuzun sonuna geldik ama ondan önce birlikte şu Broken Portal'a gidelim. Belki e, dikkatinizi çekmiştir şöyle.
Şimdi bunu her yerde bulabilirsiniz. Şimdi bir bakalım. Güzel şeyler varmış. Tamam, her neyse. Videomuzun hemen hemen sonuna geldik. Şimdi e, like atmayı e, ve takipçim olmamı veya izle, izlemeyi hiç unutmayın. Yani izleyenler e, arkadaşlarına, yakınlarına falan böyle e, bunu izletsin yani. Bir de benim diğer videolarımı ve şimdiden bay bay.